Merhaba arkadaşlar, bugün size Halley'i tanıtacağız. Bir de şurada parçaladığım Lego mini figürümüz var. Ama hangi figür onu bilmiyorsunuz. Yapınca göreceksiniz. Şöyle bir kutu çıkıyor. Bir tanesini yiyeceğim. Ya baba çıkma. Ya baba. Şimdi de gözleriniz kapalı olsun bir dakikalığına. Bacağını da koyduk mu tamam. Arkadaşlar Darth Vader'ı yaptım. Onun gerçek yüzünü bazı oyuncak abi falan göstermiyor ama ben her Lego videomda maskeleri olunca göstereceğim. Şöyle bir gerçek yüzü var. Arkasında da çatlaklar var. Bir de şöyle kılıcı var. Ne koyalım? Şöyle bir kişi oluşuyor arkadaşlar. Öbür Legolarımın adını da söyleyeceğim. Bu şey Atat Driver, A T P Driver, Batman Armor, yani Armored Batman, yani Türkçesi zırhlı Batman. Şey Boba Fett, Thor, yine Batman, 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 şey The The Green Officer'di galiba. Bunun adı da şey Tie Popot Po, Porpotiye Piloto. Bunun adı da bunun adı da şey Joker. Bunun adı da şey Güç Kalkanı adamı. Bunun adı da Jetpack'le Palyaço. Bunun adı da bunun adı da şey hmm, ne olsun, kendim koydum. Şey olsun bunun adı. Sirkçi Heyami dedi. <laughs> Bunun adı da Şapkalı Elmas Çalan Hırsız. Böyle bir tane motosikletimiz var arkadaşlar. Şöyle de bir robotumuz var. Şu var. Zımpara var burada. Şurada da arkadaşlar bakın. Şu şöyle olabiliyor. Çektikçe şurası oynuyor. Bakın arkadaşlar. Şunu bir Allah. Şunu şöyle kuruyorsunuz. Galiba ters kuruyorum şu an. Şöyle oluyor. Bir de bir tane daha uçak var. Bu da bu da Thor'un arabası. Thor'un şimşek hızlı arabası. Bu da şey Heyami dedelerin kulesi. Bu da T T Advanced. Bölümü sonlandırmıyorum. Bölümü sonlandırmıyorum. Resmimle sonlandıracağım. Benim gerçek yüzüm bu.